Bodrum İstanbul seferini yapan yolcu uçağı. O uçakta bir kavga çıkıyor ve kavgayı yatıştırmak isteyenler arasında çok tanıdık, çok bilindik bir isim. Eski Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım. Araya giriyor. Biliyorsunuz Aziz Yıldırım'ın da bilindik bir üslubu, bir tarzı vardır. Ancak kavga edenlerden biri, emin olun, Aziz Yıldırım'ın bile sabrını zorluyor.
Dur ya, ne yapıyorsun? Sen niye kalktın? Hala devam ediyorsun. Çek artık ya.
Çığlıklar, hakaretler havada uçuştu. Tansiyon oldukça yükseldi. Uçakta çıkan tartışmada olaya el koyan Fenerbahçe'nin efsane başkanı Aziz Yıldırım araya girerek tarafları sakinleştirmek istedi ama onun da sabrı taştı.
Sen de huzuru bozuyorsun. Bize bulaşmayalım. Bak ya açalım tamam da. Bak ben, bize bulaşmayalım. Bizi bulaştırmayın. Ayıp ya. Ya tamam da ayıp.
Bodrum İstanbul seferini yapan uçakta iki yolcu arasında bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışma çıktı. Ancak taraflar arasındaki gerginliğin dozu giderek artınca sözlü tartışma yerini kavgaya bıraktı.
Dur ya, ne yapıyorsun? Hala devam ediyorsun. Çek artık ya.
Bu sırada uçakta bulunan Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım ortalığı yatıştırmak için araya girdi. Yıldırım koltuğundan bağırmaya devam eden öfkeli yolcunun yanına giderek sakinleştirmeye çalıştı.
Sen de huzuru bozuyorsun. Bize bulaşmayalım. Bak ya açalım tamam da. Bak ben, bize bulaşmayalım.
Ancak o yolcu Aziz Başkan'ın da sabrını sınadı. Kavgayı yatıştırmaya çalışan başkan da sonunda sinirlendi.
Ayıp ya. Ya tamam da ayıp. Ama kardeşim ya.
Polisin gelmesiyle yolcular arasındaki kavga sonlandı. O anları kayda alan bir başka yolcunun sosyal medyada paylaştığı görüntü çok fazla ilgi gördü.
Ya indirin bunu ya.
Havada böyle yaparsa ne olacak?